Babasını engin mi sandın? Her olur olmazı anam dengin mi sandın? Aylar oldu göremedim yar seni. Merdivenden tıkır mıkır inişin. Yığış taşır altın ile gümüşün. Önce söz verip de sonra çayışın. Aylar oldu göremedim yar seni. Suya gider bir incecik yolu var. Sıktırmış kemeri ince beli var. Söylerim söylemez tatlı dili var. Aylar oldu göremedim yar seni.
Arkadaşlar merhaba. Ee, bu haftaki tur yine Egehan'la birlikte. Egehan Yalçın bu arada YouTube kanalı var. Aynı benim gibi doğacı kardeşimiz. Ee, onlar genç olunca bizim gibi değiller. Bisiklet üzerinde fazla videoları var. Bisiklet videosu seven arkadaşları takip edebilir. Ee, genelde doğada beraberiz zaten. Ee, bu arada bu hafta gene farklı bir mekandayız. Yani eski mekanlardan birisi Sille. Bu tarafa uzun zamandır hayvan dostlarımıza gelememiştik. Hem bu tarafı besleyelim, mama verelim, hem de bu hafta farklılık olsun diye düşündük. Geçen haftalarda gittiğimiz mekanda yavruları bulamaz olduk. Muhtemelen e, büyüdüler biraz daha. Belki aşağıda inmişlerdir. Belki birileri götürmüştür ama bulamıyoruz. Biz her hafta düzenli mamamızı bıraktık. İşte büyükler yedi. Bu hafta bir değişiklik yapalım diye düşündük. Heh. Burada e, bu arada canlı canlı sokak hayvanlarını da bulduk. Gelin oğlum.
Ayağı alışkın olmayınca tabii şöyle bırakalım biz ya.
Gel.
Çıkartayım mı ben?
Ha, kardeşim şöyle kenara bir yere sana zahmet.
Şöyle şuraya.
Hı hı.
Akarsunun yanına.
Sırt çantalarımızda mama çoktu arkadaşlar. Bayağı mamayla geldik bu hafta. Yükümüz ağır. Burada bugün bunları besleyelim bakalım da yukarıda daha vardır. Yukarıya kaçtılar şöyle ama muhtemelen inerler şimdi aşağıya. Kardeşim ellerine sağlık. Devam edelim. Bu haftaki beslememize başladık. İlk besleme noktamız burası oldu. O da tesadüf denk geldiler. O iki tane hayvan bir de çok zayıflamış birisi. Aşırı zayıf. İnşallah iner, hatta biz nasıl her hafta bu taraflara geliyoruz. Özellikle buraya bırakırız.
Burası serinmiş Hacı abi.
Ay iyi.
İyi esiyor, niye ki? Boğaz'da olunca herhalde tam.
Aynen. Ayağında karlar bile erimemiş galiba.
Evet. <coughs> Ben bileceğim abi ya. Bisiklet sürmeyi özledim buralarda.
Kar da eriyince su sesiyle güzel oluyor. Karlar.
Niye abi?
Karlar da eriyince su sesiyle güzel oluyor.
Evet. Yukarılardan su akmaya başlamıştır geleceğim. Özledim bu vadiyi ya. Çok rüzgar var. Üşütüyor. Arkadaşlar şöyle Sille'den bir daha merhaba diyeyim. Sille'nin e, yukarıları artık. Yani ben bildiğim. Her haftaki mekanımız. Bir dönem çok sık geliyorduk. Uzun zamandır gelmiyoruz bu tarafa. Dikkat et Hacı abi. Şöyle yukarıya doğru gidiyoruz. Ee, yol üstünde besleme noktalarımız var bize ait. Yani resmi besleme noktası değil de bizim mama bıraktığımız yerler var. Oralara mama bırakarak gidiyoruz. Buradan da yukarıya kamp alanına çıkarız. Şöyle bir iki de sürüş esnasında video alayım dedim. Bu arada Corelli e, kendince testini açtı. Bir rampada yormadı beni yani. Ben ötesini bilmem zaten. Ben o anki sürüş keyfime bakarım. Eski göre, eskiye göre bir tık daha iyi. Neyse şu rampayı tırmanacağız şimdi. Ben kaydı kapatayım, şu telefonu niye kapatayım. Yukarıda kamp alanında görüşelim.
Arkadaşlar e, bu hafta yine süper bir mekandayız. Şöyle yukarıya göstereyim. Daha önceden şu yukarıdaki çamların oraya tırmanmıştım. Tek çam ağacının oraya tırmanmıştım. Şu çamla gezdim zaten de. Mekan da şöyle. Mükemmel bir ortam var buranın. Bol bol odun var. Ağaçlar bayağı eski, yaşlı ağaçlarımız var. Şöyle ağaçları da göstereyim. Yani daha öncesinde neydi, ne amaçla kullanıldı veya bir yerleşim yerine yakın bir yer miydi bilmiyorum ama ağaçlandırılmış bir bölge. Mükemmel bir alan. Kamp için süper. Zaten daha öncesinde kamp yapan arkadaşlar varmış. Biz de çok geldik buraya. <coughs> Buralarda hala kar var bu arada. Şöyle yeri göstereyim. Ama mekan on numara. Biz bir dönem şurada kamp yapmıştık. Aslında Ege buraya da oturabiliriz ya. Ama yok. Oraya mı oturalım? Ege. Eski kamp alanımızda oturalım ama oraya mı oturalım?
Orası iyi ya.
Burası mı iyi?
Bence orası iyi. Bak. Orası eski ya.
Biraz daha korunaklı yani. O yönden iyi. Ağaçlar bu arada çok eski arkadaşlar.
Oraya oturalım abi.
Kırılmış, süreymiş. Neyse biz bir kamp alanı düzenleyelim, ayarımızı yapalım da. Birazdan tekrar görüşürüz.
Al soğudum. Abi. Arkadaşlar iyisin yavaş yavaş da biz şuraya geçecek bir video çekek mi yirmi saniye?
Nasıl, ne çekeceğiz?
Ben şarkı söyleyeceğim, sen çekeceksin.
Olur abi.
Şurada, şu kayalara karşı.
Olur abi, bak karşı taraf harika ya.
Ya abi biz siz yavaş yavaş inin de biz şurada Ufuk abiyle bir video çeksek olur mu? Tamam.
Ya ya inmeyi mi düşünüyorsun oradan?
Dükkan ha.
Yani durma ihtimali zayıf söyleyeyim.
Tamam Ufuk abi.
Geliyorum abi. Abi manzaraya bakın ya. Güneş batmaya başlamış, çok güzel gözüküyor. Zaten gittiğimiz yer mükemmel bir yer. Tam parkur yapılacak yer işte. Tabi bu arada ben çekim yapıyorum. Biraz zorlanıyorum. Tek elle direksiyon tutuyorsun.
Yahya abinin indiği yerde in o zaman sen.
Aynı yere mi çıkıyor?
Şuradan devam et, oradan sağa in. Direkt oraya gidiyor.
Ha, aynı yerden çıktığın yerden geri aşağı düz yoldan insen.
Oradan ha, çıktığım yerden mi ineyim?
He he he.
Tamam.
Sen yavaş yavaş in o zaman, biz geliyoruz.
Tamam. Daha bir haftalık bizi hemen kırdırtacaksınız bana bunu.
Ben ne bileyim sen inersin diye.
İkiye böldüreceksiniz bana.
O zaman ya şey Ufuk abi şurada aşağı oturak o zaman. Sen de o arkadan çekersin.
Ne yapacağız orada da ben anlayamadım.
Ben şarkı söyleyeceğim, sen e, video çekeceksin.
Ha mükemmelsin, yürü.
Manzaraya karşı.
Yürü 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 mükemmelsin, yürü.
Ege sen de çekebilirsin.
Hemen abi buraya geçelim.
İkiniz de çekin.
Yavaşla aman.
Hay yavrum hayat bastır.
Büyüyünce yol bisiklet olacağım.